Selamlar, adım Bohur Özoğlu. Yani bu imar planının bu kadar bekletilmesini zaten anlam veremedik. Yani bir esnaf olarak şu anda çöküşe doğru gidiyoruz dövizden dolayı. Bir de bu imar planı belirsizliğini koruduğu için tamamen kapatma noktasına geliyoruz. Bir an önce çözümlenmesi gerekir. Ekonomimiz zaten dövizden dolayı çökmüştür. Bir de bu plansızlık eklenince adamlarımızı durdurma noktasına geliyoruz. Bölgemiz bu imar planı gerçekleşmeden önce yapılaşma bayağı fazlaydı. İş potansiyeli vardı. Ondan dolayı herkes biraz ekonomik özgürlüğü vardı ve adam çalıştırırdı. Şu anda imar planından dolayı inşaatlar durmuş vaziyettedir. Bu şekilde devam ederse ekonomik olarak zaten bütün esnaf etkileniyor. Yani çöküşe geçtik.
İsmim Yılmaz Kaya. İmar planı şu an için bu bölgeye en büyük kötü yönde darbeyi bulan bir plandır. Sebebi işlerini yapmış olduğumuz firmaların, inşaat firmaların, büyük taşeron firmalar geleceğini göremediği için rahat bir şekilde yatırım yapamıyorlar. Bundan dolayı da biz çok kötü bir şekilde etkileniyoruz. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Yarın benim işini yaptığım firma bana diyebilir: "Yılmaz, ben inşaatlarımı durdurdum. Başka iş yapmayacağım. Al adamlarını git kendine başka iş bul." Bundan dolayı bu imar planının bir an önce netleşip nasıl açılacaksa bir an önce açılması lazım ve iş yapan müteahhitlere ne yapmalarını gerektiğini bilmeleri lazım ki inşaatlarına devam edebilsinler. Bölgedeki ekonomik durum. Eğer bu büyük firmalar çalışmaya devam ederse bölgedeki durum iyidir. Ama şu anda belirsiz olduğu için biz taşeronlar, her türlü taşeronların geleceği belli olmadığı için hiç iyi değil. İyiye gitmiyor. İyi gibi görüküyor ama iyiye gitmiyor. İmar planının bir an önce büyüklerimiz ne için kapattıklarına dair ne karar verdilerse bir an önce bunu açmaları lazım. Ne seçimi beklemeleri lazım ne de hiç. Olursa yarına bu planın tekrardan açılıp inşaat izinlerinin verilmesi lazım. Benim görüşüm budur.
İsmim Cem Kanat. İmar planı bir belirsizliğin içinde şu an gitmektedir. Ve uzun bir zamanda oldu. Bölgedeki hareketi kısıtlamaktadır. Büyük bir zaman diliminde belirsizlik devam etmektedir. Ve bu belirsizliği biz anlamış değilik yani. Neden, nasıl olduğunu bildiğim kadarıyla bütün belediye meclislerinde oy birliğiyle üç belediyemizde de geçti bunlar. İmar planının son hali kabul edildi. Ama bir türlü yürürlüğe giremiyor. Bu da bölge açısından büyük sıkıntı oldu. Zaten dövizin son zamanlardaki belirgin yükselişi de Bizi çok büyük sıkıntılara sokmaktadır. Bölgemizde zaten bir gımıldayan sadece inşaat sektörüydü. Bunun da belirsizlikle biz önünü kestik. Gerçekten bölge sıkıntılara düşecek. Bölgede birkaç tane inşaat şirketi işte belirgin şeylerde artık tıkandı. Tabii ki çevremizi her koruyoruz, çevremize önem veriyoruz ama bölgedeki işsizlik de burada yaşayan insanlara gerçekten sıkıntıya düşecek diye düşünürüm. Hükümetimiz neden bekliyor? Orada anlam vermiş değilim. Yerel yönetimlerimiz bu olaylara madem ki onay verdi, hükümetimiz neden bekler, neyi beklerik? Orada gerçekten kafamda soru işaretleri var. Burada bir hareket bekliyoruz kesinlikle. Ya bölgedeki ekonomik durum bu son zamanlarda insanların alım gücü büyük bir oranda düştü. Ve yani biz de esnaf olarak belirsizliklerden dolayı yavaş yavaş önlemler almaya çalışıyoruz. Artık insanlarımız gerçekten alım konusunda çok zorlanıyor. Ve bölgedeki bu imar planı açıklanmadığı sürece de işsizlikler başlayacak ve büyük bir şekilde işsizlik oranı olacaktır bölgede. Çünkü gerçekten bu belirsizlik devam ediyor. Buradaki buraya gelen firmalarda birçok arkadaşlarımızdan iş alır. Bölgedeki birçok insanı çalıştırırlar. Ondan dolayı gerçekten sıkıntı yaşıyoruz hali hazırda ama daha da büyüye doğru gidecek gibi görünüyor.
İsmim Musa Akçansoy. Bu imar planı yaklaşık 2 yıldır, en az 4 kere de hükümet değişmiştir bu imar planı dönemi boyunca. Hiçbir hükümet de bu işi siyasete döküp bir karar alamıyor. Biri yapmaya çalışır, biri bozmaya çalışır. Ben burada daha çok hükümetimizi eleştirmek isterim. Çünkü bu belirsizliğin biz yavaş yavaş her gün için küçülmeye giderek. Buna pandemi ve döviz de eklenince iş daha da ciddi oldu. Şu anda yaşadığımız sıkıntı belli bir yere kadar işimizi yüzdürmeye çalıştık ama artık bıçak kemiğe dayanmış durumdadır. Biz daha fazla dayanamayacağız. Bu sadece bizim için değil, bütün sektörler için geçerlidir. Bir an önce her hükümetin zaten 4-5 aylık ömrü vardır. Yani bize birinci burada bir güvensizlik vardır. Yani imar planı defalarca müzakere edilmiş, en iyisini yapmaya çalışmışlardır. Bir kısım buna karşıdır, bir kısım uygulanmasını ister ama biz bir an önce bu inşaat sektörü en azından ayakta durabilmemiz için bu sektöre ihtiyaç vardır. Bu yasanın bir an önce Her seçime, yarın bu seçim olacak, ertesi gün belediye seçimi olacak, erken seçim olacak. Bu seçimler bitmez. Biz zaten seçime gitmekten usandık artık. Hiçbir partiye de ben bir üye değilim. Sadece kendi ayağımın üstünde duran bir esnafım. O yüzden de benim hükümetlerle işim olmaz. Kredi de istemem. Krediyi nasıl ödeyecek? Kredi ver. İkide bir de açı Allah her yeni hükümet kredi verecekmiş. Kredi de istemeyik. Biz ayağımızın üstüne işimizi yapalım. Başka bir şey istemeyik. Şu anda İskele bölgesi gelişime açık. Diğer bölgelerden ev satışı ve yurt dışından ev satışları olan bir bölgedir. Ben 2000 yılından beridir İskele bölgesinde iş yaparık. Lefkoşa, Girne, Güzelyurt piyasasına kesinlikle karışmadık. Biz kendi bölgemizde iş yaparık. Bize de yeterlidir. Şu anda ekonomi çökmüş durumdadır. Biz elemanlarımıza gerekli artışı yapamıyoruz. Çünkü iş alamıyoruz. Yurt dışından gelen işçiler de şu anda Kıbrıs'ta çalışmayı tercih etmiyor. Dövizden dolayı. Eleman da bulamıyoruz. Ara eleman da bulamıyoruz. Kimse çocuğunu inşaata yöneltmiyor. Artık herkes üniversiteye gidip masa başı ya da devlet işine girip çalışmak ister. O yüzden kimse bize çocuğunu ara eleman olarak yetiştirip bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir meslek sahibi etmek için uğraşmıyor. Herkes hazıra artık alışmıştır. O yüzden biz yani bu hükümetten, şu andaki yeni kurulan hükümetten, orada kaç gün gideceği belli değil. En azından bizim önümüzü açması için bir an önce bir karar almalarını rica ederim.
İsmim Turgay Aşıtaş. Evet, bölgede imar planı sıkıntısı var, doğrudur. 3 yıldan beridir bu imar planı sorunu devam etmektedir. Her zaman bu sıkıntıyı biz önümüzde bulduk. Ben 3 yıldan beridir. Zaten burada çok eleman bulamayık doğru düzgün. Üçüncü ülke elemanlardan getiririk. Evet. Ve bunların zaten masrafları, her şeyleri belli. Yani bu inşaat sektörü olmazsa burada ekonomik olarak, esnaf olarak burada bu şeyleri nasıl para kazanılacak burada? Devlete bunlar. Bizim kazandığımız paralar zaten devlete gider. Biz verdiğimiz vergilerimizi, her şeyimizi öderik. Benim yanımda 15'e yakın çalışanım var. Bu imar planından dolayı, bu sıkıntılardan dolayı elemanları azaltmaya başladık. Çünkü gittik sonra çember daralmaya başladı. Yani bunun biz bir sonunu olmaz yani bu iş böyle. Yani bu imar planı bir şekilde çözülmesi lazım. Özellikle mesela üç tane belediyenin onaylanmış, hepsinden bu imzalanmıştır. Hazır bir vaziyettedir. Sebebi nedir yani de bunu seçimden sonraya? Her defasında seçimden sonraya. Sebebi ne yani bunun?
Biz ne olacak yani? Biz ne yapacak yani? Kaçıp gidelim buralardan, ne yapalım? Çalışmayalım. Ne olacak yani bu işin sonu? Yani büyük bir sıkıntılar içindeyiz yani bu konumlarda. Bilmem. Yani inşallah herhalde günün sonunda sesimizi herhalde duyurduruz İskele bölgesi olarak. Biz de işimizi doğru düzgün yaparık. Yani bu şekilde devam ederse herhalde kapılar bize gözükür, başka yerlere gitmemiz gerekir.
Merhabalar, ben Hasan Kunter. İmar planı çıktı, ortaya bir taslak geldi. Öyle düzeltilsin, böyle düzeltilsin. Karşı olanlar, karşı olmayanlar derken uzadı, yılan hikayesine döndü. Kıbrıs meselesini de geçti hesap et. Bir sonuca bağlanamadı. Evet. Yani benim demek istediğim, olumlu veya olumsuz neyse işte iki tarafa da memnuniyet verici bir şey olsa daha iyi olur ama olmazsa da olumlu ya da olumsuz bir şey geçsin artık. Herkes de bilsin ne yapacağını. Kapatacaksa iş yerini kapatsın, başka sektöre geçecekse geçsin. Önünü görsün insanlar. Yani bizim talebimiz odur, erken bir vakitte. Yani yok seçimden sonra, öbür seçimden sonra derken hükümet kurulsun, hükümet bozulsun, o bu bakanlığı alsın, öbürü de öbür bakanlığı alsın. Onlar bakanlık derdindeyken bu yana millet ekmek derdindedir ama kimse farkında değil. Yani hükümettekiler farkında değil halkın ne çektiğini. Sürekli bu seçimden sonra, seçimden sonra demek öbür seçime kaldı demektir. Rehin alırlar insanları demektir bu. İnsanların umutlarını rehin alırlar. Ha, geçsin bu da seçimden sonra. Seçim biter, her şey söner. Seçim yaklaşınca ateşlenir gene her şey. Böyle böyle insanların duygularıyla, beklentileriyle oynarlar. Yani bu her ne kadar da biz işte çözmeye çalıştık deseler ben böyle anlarım. Bu da büyük sıkıntı. Zaten inşaat sektöründeki bu işte emirnameyle başladı. Arkasından pandemi geldi. Arkasından dövizin iki üç defa sürekli tırmanışı bölge halkını mahvetti. Bölge halkını değil, Kıbrıs'ı olduğu gibi dünyayı da tabii sarstı. Ama bu bizim kendi özel şartlarımızdan dolayı da en çok etkilenen yerli halk ve özellikle de bölge halkı oldu. Yani bunların bir an önce çözülmesini, olumlu ya da olumsuz herkes de bilsin ne yapacağını, bu kaygıda yani. Plan benim istemem değil zaten. Taraflar oturdu, defalarca konuştu. Bir taslak da çıktı. Yani yapacakları tek şey imza atmaktır. Yani hazırdır her şey. Olumlu ya da olumsuz, yani taraflar bir tarafa göre olumlu, öbür tarafa göre olumsuz olabilir ama hazırdır şu anda ve geçecek. Yani bunu başka tartışalım, konuşalım, başka platformlar falan filan, öyle bir şey yok. Bir imzadır. Bu imzayı da tutarlar rehin işte. Seçimden sonra alalım oyunuzu da seçimden sonra bakarız. Seçimden sonra kalacak öbür seçimden sonra ya. Yani budur taktik, olay budur her zaman siyasetçilerin yaptığı. Şimdi yapsınlar, bitsin bu iş. Herkes de yoluna gitsin. Çok da aman aman oy kaybına derdine düşmesinler. Çünkü zaten oylar da belli, memleket de belli. Yani üç tane, beş tane oy fazla alırlar diye bu kadar insanı rehin tutamazlar.
İsmim Ahmet Doygundağ. Yani bu imar planı yaklaşık 2 yılı aşkın bir süredir belirsizlik içindedir. Bu sürede gerçekten bizim beklentilerimiz vardır esnaf olarak. Bir an önce açılması, çünkü yanımızda çalışanlar yaklaşık 30 kişidir. Bu insanlara ekmek vermek zorundayız biz. Bunun için de biz imara bağlı inşaat şirketleriyle çalışıyoruz. Bu insanların önünün bir an önce açılması lazımdır ki bize de iş olanakları olsun. Bu personel sayısını azaltmamak için, bunlara ekmek parası verebilmek için, bizim iş bağlamamız için, yani bunlar önemlidir. Yani bir an önce bence karar verilmesi lazımdır. Açılacak, açılmayacak, ne yapılacaksa yapılması lazımdır ki biz de ona göre önümüzü görebilelim. Bugün hepimizin sıkıntıları vardır. Zaten döviz yükseldi, yerlinin alım gücü düştü. Yani halkımız da şimdi dövize bahane hiçbir şey yapamıyor. TL eridi. Bizim de bütün malzemelerimiz döviz üzerinedir. Şimdi inşaatlar da durunca, yerliden de talep olmayınca bu personeller ne olacak? Yani bunlar hep birbirine bağlantılıdır. Yani biz neredeyse yarı yarıya personel durdurmayı düşünüyoruz. Dayanacak gücümüz kalmadı bu belirsizliğe. Artık bir an önce çözülsün. Madem belediyeler tamamdır dediler, oy birliğiyle imzalandı. Hükümetimiz neyi bekler? Bu esnafın kapıları kapatmasını bekler. Yani ne yapalım? Başka bir dala geçelim. Gerçi ülkemizde hangi dala geçsek artık her dalda bir balta vardır. Yani durumlar kötü. Ne söyleyebilirim başka? Döviz zaten aldı başını gider. Yani geleceğimizi göremiyoruz.
Adım Musa Güzelgöz. Şimdi bu konuda çok büyük sıkıntılarımız var. Çünkü biz yani burada esnaflık yapıyoruz. Ben inşaatlara tedarikçilik falan yaparım. Sıkıntı şu. Bizim artık yapacak işimiz kalmadı. Yanımızda da çalışan elemanların bir kısmını durdurduk. Bir kısmını da durduracağız. Böyle giderse biz de bırakıp maalesef barikat yollarına düşmek gözüküyor. Çünkü bir yerde geçinmemiz lazım. Ama her şey bitti, her şey anlaşıldı. 3 yıldır aynı şey, 3 yıl yani aynı aynı devam ediyor. Bir imza atılacak ve bu iş bitecek. Ama neden atılmaz onu bilmiyoruz onu. Seçimden sonra kalırsa zaten gene bitmeyecek bu iş. Yasaydı, bilmem neydi, hükümet kurulacaktı, gittiydi, geliyordu. Bu iş gene kalacak. Yani ama benim bir ümidim var bu başbakandan ki bu işi bence halledebilecek. Yani isterse de yapar. Çünkü kendisi de zaten olayları biliyor. Biz gerçekten çok kötü durumdayız.
Bilmiyorum artık, inşallah bir çare bulacak Sayın Başbakan bu işe. Bitti. Başka çaremiz yok. Yani şimdi ben 10 yıldır tatil görmeye bile geçmedim o tarafa. Ama mecburuk. Çoluğumuz çocuğumuz var. Oğlum üniversitede okur. Ya benim yanımda çalışan adamların çocukları var. Onlar nereye gidecek? Yani bir çare de geçinmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Çünkü yani çember daraldı. Durumumuz kötü. Ya gerçekten kötü. Ya dövizi hiç söylemiyorum. Zamları hiç söylemiyorum. Onlar ayrı bir olay. Pandemi zaten ayrı bir olay. Hepimiz borçlandık. Para çektik bankalardan bu pandemi döneminde geçirelim, atlatalım diye. Onların borçları var. Bilmem neler var. Yani bir de yani bir imza, yani madem ki anlaşıldı her şey, ya imzalansın, biz de bilelim ne yapacağımızı. Ya sıkıntı bu. Ya da hayır olmuyorsa bu iş olmuyor desinler. Yani herkes bilmek ister ne olacağını.
Mağusa Taşeronluğundan Hasan Tan. Evet, aynen öyle. İmar planı girmeden önce önümüzdeki işlere bakarak borçlandık. Bir sürü malzeme aldık. Aşağı yukarı milyona yakın. Ondan sonra ansızdan 2 ay sonra trak emirname işler kesildi. Biz bu borçların derdine düştük. Bence bir an önce açılması lazım. Yoksa biz de yani büyüklerimiz gibi bu adayı terk etmeyi düşünüyoruz yani. Çoluğumuzu çocuğumuzu toplayıp neyimiz var neyimiz yok satalım gidelim. Biz de mi terk edelim bu adayı? Değil mi?
Peki şu anda bölgedeki ekonomik durum nedir?
İşler acısı. Şöyle bir durum var. Bu inşaat sektörüyle ilgili söylemek istiyorum. Biz yasal çalışıyoruz. Vergimizi, sigortamızı, her şeyimizi ödüyoruz. 50-55 kişi vardı yanımızda. Şu an bizim yanımızda 10 kişi kaldı. Yani 50-55 kişiden 10 kişi kaldı. Bir de başıboş eline malayı alan gidip inşaatlara fiyat veriyor. Biz vergimizi, sigortamızı ödemediğimiz için yüksek söylüyoruz. Onlar geliyorlar, hiçbir şey ödemedikleri için bizim söylediğimiz yarı fiyatı söylüyorlar. Bu sefer biz sıkıntıya düşüyoruz. O yapıyor, sen niye yapmıyorsun? Yani bunların bir temizlenmesi lazım, yoksa biz temizleneceğiz bu adadan. Kaçak mislen adamlar geliyor, 20 gün vize alıyor, 20 gün çalışıyor. Şimdi bu mesela adaya girişlerde memurlar bilir kim tatile geldi, kim çalışmaya geldi. Ona göre bir uygulama yapsınlar ya. Onları da mı biz söyleyelim? Yani sıkıntılıyız. Gene pılımızı pırtımızı toplayıp o bir tarafa gidip çalışacağız. Daha önce yaptığımız gibi.
Adım Sermet Nereli. Öncelikle imar planıyla ilgili yaklaşık herhalde 1,5-2 yılı aşkındır. Epeyce toplantılar, bilgilendirmeler, bir sürü sıkıntılar, sorunlar yaşanmıştır. Herhalde bir, iki, üç tane hükümet görmüştür bu İskele bölgesinin imar planı emirnamesi. Her gelen dönemde bu olayın bir şekilde çözüleceği, fakat bir türlü bu sorunun bölgeyle ilgili çözülmediğini görmekteyiz. Bölgeyle ilgili emirnamenin sıkıntısı, imarın sıkıntısı büyük. Bölgenin zaten kırsal kesim olması sebebiyle işsizlik had safhada, ekonomik düzeyde adanın en zayıf olduğu bölgelerden bir tanesidir. İşte bölgenin bir tek yatırımcıya ihtiyacı var. Buraya bölgede 3-4 tane yatırımcı var. Bu insanlar bir şekilde inşaatlarını yapıp dünyanın çeşitli yerlerine pazarlamalarını yapıyorlar. Bu da bölgenin gelişip büyümesi için güzel bir olanak aslında düşündüğümüzde. Fakat bunu merkezi hükümet tarafından çok büyük sıkıntılar çekiyor bölge. Her zaman bu bölgenin büyümesiyle ilgili kim isterse gelsin, merkezi hükümet bu İskele bölgesine her zaman bir şer koyuyor. Bizim sıkıntımız büyük. Üniversitemiz yok. Devlet dairelerinin yarısından çoğu bu bölgede yok. Bölge esnafının bir tek çalışabildiği sektör biraz turizm, az olmak kaydıyla geriye kalan inşaat sektörüdür. Evet, inşaat sektörü bölgede patlama gösterdi. Bu patlamayı devletin kontrol etmesi gerekir mi? Gerekir. Bu devletin sorunu. Biz bölgenin esnafı, muhtarı, bu bölgenin çocuğu olarak yatırımdan yanayız. Bir şekilde bu emirnameyi, imarı nasıl düzenleyip düzenlerlerse bu şekilde bir şekilde inşaatların yapılmasını, bölgenin gelişmesinin önünü açmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani dediğim gibi bölge Kıbrıs adasının içerisinde en zayıf bölgelerden biridir. Dediğim gibi bölgenin hiçbir yatırımı yok, inşaatların haricinde hiçbir yatırım yok bölgede. Turizm yok, üniversite yok. Bölgenin gençliği işsiz, işte isteyen gençler bir şekilde bu yatırımlardan yararlanarak iş isteyen iş bulabiliyor yani bu bölgedeki yatırımlar sayesinde. Üç belediye başkanı ve yönetimleri de bu emirnamenin kalkması, imarın bir şekilde açılması Gerektiği konusunda görüş belirttiler. Fakat merkezi hükümet bu işin işte her kim ararsa gerekli mercideki başkanı, bakanı, başbakanı işte son bu hafta rötuştedir. Müsteşar çalışmaktadır. Bu hafta son, bu hafta bitecek diyerek diyerek 3 yıldır bu konuyla ilgili herhangi bir ne karar ne cevap verilmiyor.